Değerli arkadaşlar, ben tarihçi Cezmi Yurtsever. Sizlere bugün çok önemli bir tarihi olayın belgeleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Bahsedilen olay, Fransızların Adana'yı işgali esnasında Kozan'da Fransız Yüzbaşı Tayyarda'nın kurduğu zulüm ve soygun düzeni ve bu düzene isyan eden fedakar, vatansever, kahraman insanların verdiği mücadelenin hikayesidir. Kozanlı 3 fedakar insan, zengin çiftlik sahibi olan önde gelen şahsiyetler. SEHLİKZADE Hasan Efendi, Halil Topaloğlu ve Hulusi Kurtoğlu saldırıya uğradılar. Mal ve mülklerine el kondu, can güvenlikleri yoktu. Kozan'ı terk ederek Toros Dağları'nı geçtiler ve Kayseri'ye ulaştılar. Kayseri'de Hasan SEHLİKZADE, Hasan Sehlikoğlu, Mustafa Kemal Paşa'ya yaşanan olayları ve bir mücadeleyle ilgili ne yapılması gerektiği hakkında bilgi vermek istiyordu. Eline kağıdı kalemi aldı ve Mustafa Kemal Paşa'ya bir telgraf çekti. Soldaki görüntü Hasan SEHLİKZADE ve onun çektiği telgraf metni. Orada diyor ki, Sivas'ta Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine Adana'nın işgalinden doğan mezalim ve ahalinin görüşleri ne merkezde olduğunu ve diğer hususları izah etme ve düşüncelerimi vakti devletleri müsait ise emirlerinizi beklerim. Adana Meclisi Umumi Azası'ndayken Fransızlar tarafından işgal haricine çıkarılan Kozanlı Hasan. Mustafa Kemal Paşa o gelen telgraf metnini okudu ve hemen bir cevap yazdı Hasan Bey'e. Bakın, karşımızdaki fotoğraf Mustafa Kemal ve hemen alttaki belge onun Hasan Efendi'ye yazdığı cevabı telgraf metni. Diyor ki, Kayseri'de Kozanlı Hasan Efendi'ye Adana hakkında alınacak bilgilerin mutasarrıf vekili Emrullah Bey yardımlarıyla gönderilmesi rica olunur. Heyeti Temsiliye namına Mustafa Kemal. Kayseri Mutasarrıf Vekili Emrullah Bey, Hasan Bey'i çağırdı, görüşlerini aldı ve uzunca bir metin yazdı. Mustafa Kemal Paşa'ya bildirdi. Hemen karşımızdaki fotoğrafta Fransız komutan Yüzbaşı Tayyarda'nın Kozan'a gelmesi var. Sağda Emrullah Bey'in raporu var. Yazışmaların olduğu tarih 2 Ekim 1919. Sivas Kongresi'nden hemen sonra Mustafa Kemal Paşa'nın milli mücadeleyi başlattığı günlerde yaşanan bir olay, yazışmalar. Emrullah Bey diyor ki, Hasan Efendi ile görüştüm. Kozan sancağında zulümler dayanacak gibi değil.
İnsanların mallara ve mülklerine el konuyor. Yüzlerce altın lira ve nakit para, kağıt para talebinde bulunuyor. Evet, bu gelişmeler sonrasındaki bu zulümlere karşı koymak lazım ve bir çalışma başlatmak lazım diye Mutasarrıf Vekili Emrullah Efendi Mustafa Kemal Paşa'yı bilgilendiriyor. 2 Ekim 1919'da yaşanan bu olay sonrasında Aralık ayı, Ocak ayı ve Şubat ayında Mustafa Kemal Paşa adım adım Adana'nın kurtuluşu için bir harekat planı hazırlıyor. Ve harekat planı 24 Mart 1920 tarihinde uygulamaya konuyor. Bu plan çerçevesinde Sinan Tekelioğlu Aladağ üzerinden Karahisarlı'ya doğru gidiyor ve Karahisarlı 1 Nisan 1920'de kurtarılmış oluyor. Yüzbaşı Osman Tufan Andır üzerinden 27 Mart 1920 tarihinde Kadirli'ye geliyor ve Kadirli düşman işgalinden fiilen kurtarılmış oluyor. İşte Çukurova Milli Mücadelesi'nde Fransız işgaline karşı Mustafa Kemal Paşa'ya ilham veren, cesaretlendiren çok önemli bir olay Kozanlı vatanseverlerin Mustafa Kemal Paşa'ya durumla ilgili yazdıkları bir telgraf ve alınan tedbirler, yaşanan olaylar. Diyoruz ki bu belgeler bize Çukurova'da Kurtuluş Savaşı'nı başlatan olayın belgeleridir. Kozanlı SEHLİKZADE Hasan Efendi ile Mustafa Kemal Paşa arasındaki telgraflar Adana'nın milli mücadele destanını ve kahramanlık ve kurtuluş olayını en güzel şekilde başlatan olayın belgeleridir ve bu belgeler Adana milli mücadele tarihinin yeniden yazılmasını gerektirecek kadar önemlidir.